Datafark'tan herkese merhabalar. Bugün Datafark yazılımın eşsiz modüler yapı uygulaması ile tanışacağız. Modüler yapı sayesinde işletme yönetiminize ait çözümlerde kullanmadığınız modüllerin parasını ödeme zahmetinden kurtulacak ve çok daha ekonomik çözümler bulacaksınız. Peki biz bu esnada nasıl çalışıyoruz? Aşağıda var olan on iki başlıktan ihtiyacınız olan modülleri alarak ihtiyacınız olan kadarını öder, enerjinizi ise işinize odaklarsınız. Birinci paketimiz başlangıç paketi. Başlangıç paketinde stok yönetimi, satış yönetimi, satın alma, ön muhasebe ve finans modüllerimiz mevcuttur. Bu paket zorunludur. Başlangıç aşamasında alınması gereklidir ve dilerseniz bu paketin üzerine diğer ek modüllerimizi ilave ederek paketinizi zenginleştirebilirsiniz. İkinci başlığımız pazar yerleri. E-ticaret faaliyetlerinizi yürütürken yurt içindeki en popüler platformlardan sadece çalıştıklarınızı seçebilirsiniz. Bu sayede hepsi dahil paketlerde olduğu şekliyle çalışmadığınız pazar yerlerine ait kullanım ücreti ödeme külfetinden de kurtulursunuz. Dilerseniz aylık kullanım paketlerinden ya da yıllık kullanım paketlerinden istediğinizi seçebilirsiniz. Üçüncü başlık web entegrasyonları. E-ticaret faaliyetinizi pazar yerlerinde yürütüyorsunuz. Bir de kendi web sitenizi kurdunuz. Altyapınız İKAS, Ideasoft, Tcimax, T-Soft, WooCommerce, Magento, Presta gibi altyapılardan herhangi biri olabilir. Datafark'a geldiğinizde web sitenizi altyapısı ne olursa olsun panelimize entegre edebileceğiz. Bu sayede hem pazar yerlerindeki mağazalarınızı hem de kendi web site organizasyonunuzu tek panelden rahatlıkla yönetebileceksiniz. Dördüncü başlığımız e-fatura entegrasyonu. E-ticaret faaliyetiniz olsun ya da olmasın. Bir işletme sahibiyseniz e-fatura kesmek artık hemen hemen bir zorunluluk. Çalıştığınız e-fatura entegratörünüz Nilvera, Sovos, E D M, Digital Planet, Q N B Finans Bank, İşnet ne olursa olsun bize gelin. E-faturanızı sistem olarak Datafark'a entegre edelim ve Datafark üzerinden kolayca e-faturanızı kesin. Beşinci başlığımız muhasebe entegrasyonu. Kullandığınız muhasebe programınızı seçerek hızınıza hız katabilirsiniz. Muhasebe programınızı Datafark'a entegre ederek eş zamanlı takiplerinizi güçlendirebilirsiniz. Mikro, Leansoft, Korgün, NetHesap, Netsis gibi E R P ve ön muhasebe programınız ne olursa olsun Datafark'la entegrasyonunuz hızlı olacaktır. altı. Kargo entegrasyonu.
Kendi kargomu kendim gönderirim diyenlerdeyse, diyenlerdenseniz işte biz de buradayız. M N G, Yurtiçi, Sürat, Aros, Aras, P T T, U P S ve daha birçok kargo entegrasyonu bizimle artık mümkün. Yedinci başlığımız e-ihracat entegrasyonu. Çok yakında açılacak olan bu modülümüz ile dünyanın dört bir yanına ürünlerinizi gönderin ve işlerinizi büyütün. Sadece yurt içi pazar yerlerinde faaliyet göstermekle kalmayıp, dünya üzerinde ürün ve hizmetlerinizi satışa sunun. Bu sayede hem pazar alanınızı genişletin hem de kur farkı kaynaklı gelirlerinizi katlayın. Dünyanın en önde gelen ülkelerinin önde gelen pazar yerleri çok yakında e-ihracat entegrasyonu alanımızda Datafark'ta. Ve sekizinci başlığımız fark modülleri. Hazırlamış olduğunuz paketinize ilaveten istediğiniz modülleri de ekleyerek paket içeriğini zenginleştirebilirsiniz. Bu sayede farklı kullanım alanları oluşturarak işlerinizi daha da kolaylaştırabilirsiniz. Nedir fark modülleri? Dashboard, raporlama ekranı, M R P, kesinti kontrol, V M S yani depo yönetimi, hızlı satış, bir yıllık hesap analizi gibi fark yaratan modüllerimiz ile siz de işinizi daha da kolaylaştırın. Ve dokuzuncu başlığımıza geldik. Datafark, esnek yapısı ve firmaya özel çözümler üretebilen anlayışı ile kişiselleştirme özelliğini geliştirdi. Bu özellik sayesinde kendi logonu kullan, dilersen ürün imzasını kaldır, beş yeni kullanıcı ekle veya ekstra şirket tanımlama gibi sayısız birçok kişiselleştirebilme özelliği ile programı istediğiniz şekilde kullanıma açabilirsiniz. Sırada onuncu başlığımız. Datafark yazılım hizmetlerinin haricinde sunduğu hizmetlerle de karşınızda. Ajans hizmetleri. Gerek e-ticaret, gerekse fiziksel mağazacılıkta olmazsa olmaz faaliyetlerden bir tanesi reklam. Bizler kurumsal kimlikten kurumsal web sitesine, sosyal medya yönetiminden dijital pazarlamaya kadar tüm ajans hizmetlerimiz ile yanınızdayız. on birinci konu başlığımız gelişmiş destek. E-ticaret yapmak istiyorsunuz fakat sürecin aşamalarını tam anlamıyla bilmiyorsunuz. İşte bizler tam da bu noktada devreye giriyoruz. Uzman ekibimizle beraber pazar yerlerinden ve web sitenizden mağaza açmakla başlayan sipariş takibi, ödemeler ve hak ediş dengesinin yönetilmesine kadarki süreçte yanı başınızda olacağız. Ürün yüklemek, sipariş yönetimi, fiyat yönetimi, reklam ve kampanya kurgusu dahil olmak üzere e-ticaret sürecinde ihtiyacınız olan çözüm için bizler buradayız.
on ikinci konu başlığımız e-ticaret eğitimleri. Pazar yerlerinde nasıl mağaza açarız? Satışlarınızı artırmak için en doğru reklam ve kampanya kurgusunu nasıl yapmalıyız? Ve eğitimlerle çok daha fazlası. E-ticaret hukuku, Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, İ Y S E T B I S ve konuya dahil olan diğer tüm konular, dijital pazarlama, S E O çalışmaları da dahil olmak üzere birçok eğitime dahil konu ile Datafark e-ticaret eğitimlerinde yanınızda. Şimdi sıra sizin için hazırladığımız paketleri incelemekte. Dilerseniz kendi paketinizi oluşturabilir, dilerseniz sizler için hazırlamış olduğumuz hazır paketlerden uygun olanı tercih edebilirsiniz. İlk paketimizle başlayalım. Muhasebe istiyorum paketi, yani başlangıç paketi. Eski yöntemlerle, karmaşık programlarla ve usullerle ve hatta hala kağıt kalemle muhasebe tutmaktan yorulduysanız Muhasebe istiyorum paketi tam da size göre. Çünkü bir muhasebeden çok daha fazlasını sunuyoruz. Microsoft Azure altyapısı güvenliği ile veri ihlali konusunda hiçbir noktayı düşünmeyeceğiniz Datafark muhasebe modülü tam da size göre. Bu modülle stok yönetimi yapabilir, ön muhasebe kayıtlarınızı tutabilir, satış yönetimi işlemlerinizi gerçekleştirebilir, finans işlemlerinizi yönetebilir, satın alma yönetimi yapabilir ve gelişmiş raporlamalarla gidişatınızı gözlemleyebilirsiniz. Stok yönetimi ekranında temel stok kartlarınızı oluşturabilir, kategori ve marka yönetimiyle tüm ürünlerinizi yönetebilirsiniz. Stok takibini de tek ekrandan kolaylıkla yapabilirsiniz. Ön muhasebe ekranında masraf hesaplarını kayıt altına alabilir, temel paydaşlarınız olan müşteriler, tedarikçiler ve personellerle alakalı tüm hesap hareketlerini tek ekranda görüntüleyebilirsiniz. Satış yönetimi ekranında satış teklifi verebilir, satış siparişi alabilir, satış irsaliyesi hazırlayıp akabinde satış faturası işlemlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Finans yönetimi ekranında kasa ve banka hesaplarınızdaki hareketlerden çek senet işlemlerinizin yönetimine kadar tüm finans işlemlerinizi tek ekranda takip edebilirsiniz. Satın alma yönetimi ile tedarikçilerle ilişkilerinizde kullanacağınız satın alma teklifi verebilir, satın alma siparişi düzenleyebilir, satın alma irsaliyesi ve tüm alım faturası işlemlerinizi takip edebilirsiniz. Gelişmiş raporlama ekranında satış raporlarından K D V raporlarına varana kadar çok geniş bir yelpazede gidişatınızı gözlemleyebilir, buna göre yönünüzü belirleyebilirsiniz. İkinci olarak Faturamı kesiyorum paketini paylaşmak istiyorum. Online muhasebe programı olup yani başlangıç paketini satın alanların aynı zamanda e-fatura kesebilme modülüne de sahip oldukları paketimiz. Faturamı kesiyorum paketi. İşlerim büyüyor, kolay e-fatura kesmem lazım. Tek tek kağıt fatura düzenlemekten yoruldunuz ve siz de işlerinizi kolaylaştırmak mı istiyorsunuz? E-fatura entegrasyonu ile altyapınız Nilvera, Sovos, E D M, Dijital Planet, N on bir Faturam, Uyumsoft ve benzeri hangi entegratör olursa olsun bizler size bu konuda yardımcı olacağız ve faturanızı Datafark paneli üzerinden kesmenizi sağlayacağız. Bir diğer paketimiz, üçüncü aşama olarak sunabileceğimiz paketimiz, pazar yerinde başlıyorum paketi. Bu paketle muhasebe işlemlerinizi takip edebilir, dört pazar yerinde mağaza açabilir ve faturalarınızı kesebilirsiniz. Siz de yüz binlerce satıcı gibi ürünlerinizi pazar yerlerinde, Trendyol, Hepsiburada, N on bir, Gitti Gidiyor, Çiçek Sepeti, E P T T A V M ve daha fazlasında satışı açmak ve var olan mağazalarınızı tek çatı altına yönetmek istiyorsanız sizlerleyiz. Yalnız bu pakette dört tane mağaza hakkınız bulunmaktadır. Dördüncü aşamada paylaşacağım paket kendi web sitemde var. Burada ön muhasebe işlemlerini yapabileceğiniz modülümüz, beraberinde fatura kesebileceğiniz modülümüz, dört pazar yerinde mağaza açabileceğiniz modülünüz ve kendi web sitenizi de Datafark paneline entegre edebileceğiniz çözümü sizlere sunuyoruz. Pazar yerlerinde satış yapıyorum ama artık kendi markamı oluşturmak ve kendi mağazamda da ürün satmak istiyorum diyorsanız en geniş seçeneği sizler için sunuyoruz. İKAS, Ideasoft, Ticimax, T-Soft gibi birçok altyapıda çalışabilen Datafark'a entegre olmak için bir an evvel acele etmelisiniz. Ve son olarak E R P ile entegreyim paketi. Bu pakette bir aşama daha olarak son aşama E R P'yi dahil ediyoruz. Bu pakette ön muhasebe, dört pazar yerinde mağaza yönetimi, kendi web sitenizin entegrasyonu ve fatura kesme işlemini yapabilirsiniz. Fakat siparişleriniz kullandığınız E R P programına da yazılsın, stok miktarlarında program üzerinden de Datafark'ta da güncellensin diyorsanız bu paket tam da sizin için.
Uzun zamandır ticaretle uğraşıyor olabilir veya yeni de başlasam bir E R P altyapısı ile sistemimi kurmak istiyorum diyebilirsiniz. Tüm mağazalarınızı E R P sisteminiz ile entegre ederek süreci yönetmek için doğru yerdesiniz. Logo, Mikro, Uyumsoft, Netsis vesaire. Seçtiğimiz paketlerle alakalı ver-, vereceğim bilgiler bunlar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.